Merhabalar, şimdi sizinle içli köftenin nasıl açıldığını, içinin nasıl konduğunu, kapatıldığını yapacağız. Birlikte öğreneceğiz. Daha doğrusu ben biraz yapmaya çalıştım, yaptım da. Bu benim ikinci içli köfte denemem. Gayet de güzel gidiyor aslında bence. Şimdi birlikte yapalım. Böyle mandalina büyüklüğünde hamur alıyoruz. Daha sonra iki elimizi de ıslatıp azar azar orta parmağımızla döndüre döndüre, çevire çevire açmaya başlıyoruz.
Anne başkaları da mı yapıyor?
Evet, başkaları da yapıyor oğlum.
Başkaları bize bakarak mı yapıyor?
Biz başkalarına bakarak öğreniyoruz. Başkaları bize bakarak öğreniyor. Bu şekilde orta parmağımızla açtık ama tabii yeterli değil. Kalın hala. Biraz daha elimizi ıslatıp bu şekilde baş parmağımızı bu sefer sokup çevire çevire açıyoruz.
Aa, limonata yapmayacağım ben.
Bu tarifle gerçekten kırılma, çatlama kesinlikle olmuyor. İstediğiniz kadar, ki biliyorsunuz içli köftenin incesi makbuldür. <laughs> İstediğiniz kadar ince açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bence gayet iyi. Bu şekilde videolarıma daha çok yer vermeye çalışacağım. İnşallah. <laughs> Tabii biraz da heyecan var. Arkadaşlarım da böyle neden sesli videolar çekmiyorsun diye ısrar edince yapmak istedim. Bu şekilde.
Ben etimi tutacağım.
Şimdi içine koyacağız.
Anne ben etimi.
Tamam oğlum. Böyle bir kaşıktan
Anne gidemeyeceğim, çok karanlık.
fazla koydum. Döndüre döndüre yine baş parmağımız ve işaret parmağımızın arasında fazlalığı alacağız. Şekil vermek için elimizi yine hafif hafif ıslatacağız.
Anne gidemiyorum. Çok korkuyorum.
Tabii oğlum da yanımda durmuyor. Her zamanki gibi sesli video çekmememin sebeplerinden bir tanesi sevgili oğlum. Son halini göstermek istiyorum size artık. Dediğim gibi daha ikinci, üçüncü deneme olmasına rağmen bilmiyorum siz beğendiniz mi ama bana göre gayet iyi.
Anne.
Umarım faydalı bir video olmuştur.